Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yazmayla geldim karşınıza. Örneği de o kadar hoş seçtim ki bayılacaksınız. Şimdi onun yapılışını göstereceğim. Önce bir örneği göstereyim size. Daha önceden uğraştım biraz. Evet, örneğimiz şu arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki çıtır çıtır. Harika bir örnek ve yazmasına çok güzel yakıştı. Yazmanın rengi farklı görünüyor. Ama elimdeki farklı renk. İşte bu şekilde. Şimdi bunun yapılışını anlatacağım size. Şimdi yaprak yapılışını gösteriyorum. dört tane düz zürafa gidiyorum. Ve beşinci de geri döneceğim. Buraya bir küçük kirpik bırakacağım. Ve üzeri geri döndüm. Alta geri döndüm. Yine aynı şekilde beş tane zürafa olarak gidiyor. Ve geri dönülüyor. İşte şu şekilde. Şöyle göstereyim. Kirpik yapılıyor. Kirpin üzerine bağlanıyor. Tekrar aşağı iniyor. Devam ediyor. Yaprak şekli bu şekilde. Şimdi çiçeğini göstereyim. Önce yarım çiçeği tamamlayacağım. Sonra yapılışını anlatacağım çiçeğin. Buraya arkadaşlar yedi tane kirpik bırakıyorum. Kanalıma abone olmadıysanız olabilirsiniz. Ücretsizdir. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Mutlu olurum. üç etti. Şimdi dörtteyim.
Mavi ile sarının renk uyumu harika oldu. Ekranda o şekil görünmüyor ama elimdeki çok hoş, birbirine uyum sağladı. Ben beğendim doğrusu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. yedinci zürafa, yedinci kirpiği koydum ve dördüncü zürafanın üzerine iniyorum. Şu şekil. Şimdi buraya küçük bir kirpik üzerine bağlıyorum. Geri dönüp tekrar aşağı iniyorum ve tekrar yukarıya bağlıyorum. Şimdi şu mavi yaprağın ucundan bağlıyorum. Geriye geliyorum. Çiçek bunun üzerine dolduruluyor arkadaşlar. Buraya yedi tane kirpik dolduruyorum. Evet, şimdi yedinciyi dolduracağım ve çiçek bitmiş olacak. İşte bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel görünüyor. Şimdi buraya iniyorum ve bağlıyorum oraya. Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Hep aynı bu şekilde devam ediyor. Şu uçlarına tohum koydum. Yazmanın kendi renginden. Daha değişik bir hava verdi örneğe. Tohumlu hali. Şöyle göstereyim. altmış ile yetmiş arası yapılabilir. Gayet sık ve güzel. Tohumunu da göstereyim ben size nasıl olduğunu.
yedi tane kirpik koymuştum şuraya ve burada dördüncüden bağlıyorum. Dördüncünün üzerine tohum yapıyorum. Bu tohum ayrı bir hava veriyor örneğe arkadaşlar. İsterseniz yapmayabilirsiniz, isterseniz yapabilirsiniz. Başka bir şey daha yapabilirsiniz. Ben böyle beğendiğim için yaptım. İşte bu şekilde. Çok hoş oldu ve çok güzel. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.